Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kanal D'nin reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir hakkında konuşup özellikle ikinci sezon ne zaman sorusuna odaklanacağız. Öncelikle şöyle bir özetle diziyi tanıyalım. Kanada'dan gelen Alya Albora vefat eden eşinin vasiyetini yerine getirmek için Mardin'e gelir. beş yaşındaki oğlu ve cenazesiyle birlikte Albora ailesinin topraklarına adım atar. Burada Cihan Albora ile karşılaşır ve aşk, sırlar ve aile bağları arasında büyük bir mücadeleye girer. Başroller Ozan Akbaba, Cihan Albora ve Sinem Ünsal, Alya Albora dizinin güçlü çiftini oluşturuyor. Ayrıca Ferit Kaya, Müfit Kayacan, Gonca Cilasun, Atakan Özkaya, Dilin Döğer gibi güçlü yan karakterler ilk sezonda önemli yer tuttu. Dizi on bir Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi günü Kanal D'de başladı ve yirmi sekizinci bölümü ile sezon finali yaptı. Final bölümü ise iki Haziran iki bin yirmi beş Pazartesi akşamı yayınlandı. Peki ikinci sezon ne zaman? Şu ana kadar resmi yayın tarihi paylaşılmadı ama medya kaynaklarına göre çekim ekibi Temmuz iki bin yirmi beş başında set çalışmalarına başladı. Bazı kaynaklar yirmi beş Ağustos'ta çekimlerin hızla devam edeceğini söylüyor. Dizinin yeni sezonunun ise Eylül iki bin yirmi beşin ikinci haftasında yani dokuz on altı Eylül pazartesi günlerinden biri yayınlaman ihtimali yüksek. Bazı sitelere göre kesin tarih on beş Eylül iki bin yirmi beş Salı olabilir. Bu şekilde yazılıyor olabilir ama daha yaygın beklenti ikinci hafta pazartesinden yana. Özetle muhtemel başlangıç Eylül iki bin yirmi beş, özellikle dokuz on altı Eylül pazartesi günleri. Kanal D'nin alışılmış yayın gününe sadık kalarak dokuz Eylül iki bin yirmi beş pazartesi günü ilk bölümü yayınlanması özellikle de dokuz ya da on beş Eylül pazartesi biri olabilir. Resmi açıklama duyulana kadar bu çerçevede kabul etmek mantıklı görünüyor. Yeni sezonda neler olabilir? Uzak Şehir'in ikinci sezonda yaşanması muhtemel gelişmelere dair tahminler. Alya'nın geçmişinden gelen gizemli biri ya da sürpriz bir ziyaretçi Cihan ve ailesinin dengelerini alt üst edebilir. Cihan'ın aile sırları ve geçmişle ilgili gerçekler daha da görünür hale gelebilir. Özellikle Nadim, Demir, Sadakat üçgeninde yeni çatışmalar beklenebilir. Kasabadaki yeni düşman karakter ya da eski düşmanın dönüşü ile dramatik gerilim yükselebilir. Olası yeni oyuncular Gökberk Demirci, Özge Özaçar, hatta bazı iddialara göre Yasemin Sakallıoğlu gibi sürpriz isimler hikayeye dahil edilebilir. Alya'nın İstanbul'a dönüp dönmeyeceği konusu ve Cihan'ın meslek yaşam kırımı belki de bu sezonun ana ekseni olur.
Daha fazla dizi videoları için, fragman videoları için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.